Sizlerle beraber part 6'ya geçiyoruz. Minecraft bölümünde hayatta kalmaya devam ediyoruz. Bazen de Minecraft parodilerini atıyorum. İşte fakir onu yapıyor, bu bunu yapıyor diye. Gece olmuş, uyuyayım. Gece oldu. Ben de uyudum. Arkadaşlar bu arada destekleriniz için teşekkür ederim. Yani kanalımıza abone olduğunuzu. Ama azıcık daha olalım. Ama azıcık daha olalım. Burada hiçbir şey yok. Gel lan bu oraya köylü. Neyse seni öldürmeyeceğim. Arkadaşlar bunun ne kırılıyor ya? Cidden. <laughs> Şöyle altını temizlemeyeceğim. Hadi abi hadi. Hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın evimi yani diz ne diyeceğim ama bu orayı da güzel bir ev olur. Şimdi hoppa. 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 He. Bu bizim hiç işe yaramadığı için kapatıyorum.
Cengiz hadi gel.
Evet arkadaşlar, hemen videomuzu kapatalım. Yani bu kadar olsun çünkü video sayısı çok. Çok videom olduğu için bugünlük de böyle olsun. Ama bugün de tekrar 7-8 şeyleri gelecek. Onları kaçırmayın derim. Neyse görüşürüz. Haydi bay bay. Kendinize iyi bakın.